Selim ne yapacağız? Bir şey gelmiyor mu aklına?
Ali Sadi kesin biliyordur nerede olduğunu. Ali Sadi kesin biliyordur da Ali Sadi ile Fatih.
Ne?
Fatih'le konuşacağız. Fatih Ali Sadi'den öğrenecek nerede olduğunu. Ama işte benim resmi olarak anlaşmadım henüz Fatih'le. Şu anda da anlaşacak yetkim yok. O yüzden Fatih yardımcı olmayabilir ama Fatih'le konuşmamız lazım.
Hele bir yardımcı olmasın. Bir olmasın boğarım ben onu.
Lan ben babamı sana nasıl getireyim? Ben babamı sana nasıl getireyim? Babamı gizliyorlar. Sürekli yerini değiştiriyorlar. Saklıyorlar. Nasıl getireyim?
Babamla görüşüyorum dedin.
O seni yemlemek için de lan namussuz.
Telefonla konuşuyorum dedin. Sen babanla nasıl görüşeceğini biliyorsun Akgün. Beni kandırmaya çalışma.
Ne yapacaksın lan babama?
Ne yapacağım babana? Babana ne yapacağım? Akgün, bence bu yanlış soru. Sana güzel soru veriyorum. Babamı sana vermezsem Yağmur'a ne yapacaksın? Soru bu. Sen bunu düşün. Ama bu sorunun cevabını istiyorsan ben sana şimdi vermeyeyim. Yağmur yanımda. Sen beni anlıyor musun? Akşama kadar sana süre veriyorum. Sen bir düşün. Ben seni akşam arıyorum. Babanı nereye getireceksin onu sana söylüyorum. Anlıyor musun? Polise gidersen ya da o çok sevgili savcı abine haber verirsen uzatmayayım, her şey çok kötü olur. Ben maalesef ciddiyim Akgün. Beni dikkate al, iyi düşün. Selametle. Paka, brat moy.
Sen iyi misin lan?
İyiyim iyiyim savcım.
Nasıl iyiyim? Bak bakayım bana. Tamam, kendini suçlamaktan vazgeç artık ya. Bırak. Seninle alakası yok. Sen şimdi eve git. Bir şey olursa, bir haber çıkarsa ben seni arayacağım. Tamam?
Tamam savcım.
Hadi Selim hadi.
Ne?
Yapma işte. Çok hareket yapıyorsun. Hareket yapıyorsun, kanıyor. Dur. Dur, bırak. Bu hareketi yapınca buran, buran kanıyor.
Çok düşünüyormuş gibi bana nasihat verme.
Düşünüyorum. Sen zarar olmasını istemiyorum sana. Anlıyor musun?
Bırak o zaman. Bırak gideyim.
Nasıl bırakıyorum? Sen akıllı kızsın. Nasıl bırakıyorum seni?
Nasıl yapıyorsun bunu? Gökhan. Sana kardeşim dedi, bağrına bastı. Nasıl yapabiliyorsun bunu?
Akgün iyi çocuk. Ama zaten benim onunla bir derdim yok. Benim derdim babasıyla. Selçuk Taşkın'la. Anlıyor musun?
Babasına zarar verirsen Akgün'e de zarar vermiş olacaksın Gökhan. Hayır yani bunca şeyden sonra bu dediklerin hiçbir anlamı yok.
Akgün'e zarar mı veriyorum?
Evet.
Okey. Üzülürse sen sevgilisisin. Sonra ona teselli edersin.
Ne yapacaksın babasına? Öldürecek misin? Neden? Niye Gökhan?
Sebebim var.
Sebebin var. Ya şu çocukluğu kötü geçen bir tek sen değilsin. Herkesin çocukluğu kötü geçiyor. Bak Akgün'e. Akgün'ün de çocukluğu kötü geçmiş. Aynı adam Selçuk Taşkın. Ama Akgün yılmadı. Uğraşıyor. Vazgeçmedi.
Akgün'ün de çocukluk kötü mü geçti? Onun bir çocukluğu oldu. Benim çocukluğum da olmadı. Sen ne biliyorsun ben ne yaşadım? Ne biliyorsun? Onun babası benim her şeyimi aldı. Çocukluğumu aldı. Hayallerimi aldı. Hafızamı aldı. Sağlığımı aldı. En sevdiğimi bile aldı. Sen ne biliyorsun konuşuyorsun.
En sevdiğin kim? Kim? Söyle Gökhan.
Tamam yeter. Çok konuşuyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun ama çok konuşuyorsun. Her şeye yorum yapıyorsun. Su veriyorum. Konuşmuyorsun. Sormuyorsun.
Tamam.
Yağmur.
Biraz daha ver. İmdat! Yardım edin! İmdat! Dur! İmdat! Dur! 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 Dur!
Gökhan Şen. Ali Sadi Bey'in selamı var.
Savcı çok erken öğrendi.
Baba konuşmayacak mıyız savcıyla?
Konuşacak bir şey yok. Ah, bu şarkıyı da çok severim.
Bilirim. Baba yol boyu sordum. Tek bir kelime cevap vermeden hep aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Kafandaki eylem planından bana bahsedecek misin artık? Ne yapacağız?
Bak sen geride duracaksın. Her şeyi ben halledeceğim. Konuşmayı, takası. Yağmur kızımızı alacağız sağ salim, çıkacağız.
Sen? Sen ne olacaksın?
Allah'ın izniyle ben de sağ salim çıkarım oradan.
Hep aynı cevap veriyorsun bana. Bana hep aynı cevap veriyorsun baba. Sürekli döndürüp duruyorsun aynı cümleyi ama nasılını söylemiyorsun bana baba.
Sür şu arabayı.
Sen kafandaki planları anlatıp beni ikna edene kadar ben şuradan tek bir santim kımıldamıyorum baba. Biz hep beraber oradan nasıl sağ çıkacağız?
Yok değil mi baba? Bir plan yok. Yıllarca planlarla hüküm süren Selçuk Taşkın şu an plansız.
Çalıştır şu arabayı.
Çalıştırmıyorum o arabayı. Sen beni ikna etmeden hiçbir şey yapmam. O adama teslim etmem seni.
Ulan serseri. O güzel kız bizden sebep şu anda tehlike altında. Sen şimdi oturmuşsun burada. Günahkar babanın sonunun ne olacağını hesap etmeye çalışıyorsun. Oraya gideceğiz. O kızı kurtaracağız. Sen güvenceye alacaksın. Gerisi benim tasarrufum.
Gözümün önünde eceline yürüyorsun. Olmaz. Benim kafam karıştı.
Bin şu arabaya.
Savcıyı arayacağım. Sakin kal. Allah aşkına sakin kal.
Hah Akgün.
Savcım ben bir açmaza düştüm.
Bak düşündüğün şeyi sakın yapma Akgün. Duyuyor musun beni?
Yağmur'a karşılık babam istiyor. Başka da bir yolu yok savcım.
Bak Akgün, ben her şeyi biliyorum. Babanı asla teslim etmeyeceksin oraya. Babanın gitmesine izin vermeyeceksin Akgün.
Nasıl yapacağım? İ- İkna edemiyorum ki. Gideceğim ben diyor. Kızımı alacağım diyor. Savcım Allah aşkına ne yapacağım ben? Bana bir akıl ver.
Akgün, öncelikle şunu konuşacağız. Sen bana yerini söyleyeceksin. Ben oraya polis yığacağım. Anlatabiliyor muyum? Bu polisin işi. Karışmayacaksın.
Yok. Polisi karıştıramayız bu işin içine. Polisi eğer karıştırırsan dedi Yağmur'a ciddi zarar veririm dedi. Canını yakarım dedi.
Oğlum bak beni dinle. Sen babanla oraya gittiğin zaman ne olacak sanıyorsun? Nereden biliyorsun babanı öldürmeyeceğini? Duyuyor musun beni?
Selim ver şunu. Alo.
Kafayı yiyeceğim ya.
Akgün, Canan ben.
Canan Hanım.
Bak böyle bir şey yapmayacaksın Akgün.
Nasıl yapma Canan Hanım? Elini kolunu bağlayıp oturmak ölüm.
Hayır, babanı teslim etmen şu an Yağmur'u geri getirmeyebilir. Selim haklı.
Canan Hanım bir tarafta babam bir tarafta Yağmur. Bu nasıl bir denklem? Babam gidip kendini feda edecek orada.
Kimse kendini feda etmeyecek bak. Yağmur benim kızım. Ben doğurdum onu. Hiç kimsenin Yağmur'un üzerinde benim kadar söz hakkı yok. Teslim etmeyeceksin babanı. Anladın mı beni?
Ne yapacağım?
Bu işi polislere teslim edeceksin.
Nasıl yapacağız o işi Canan Hanım?
Ben şimdi telefonu Selim'e veriyorum. Ne oluyor, neredesin filan her şeyi anlatıyorsun ona, tamam mı?
Akgün neredesin?
Demirciliköy mevkiye yirmi beşinci kilometre ama sakın, sakın ola ki bak polisle müdahale edeyim demeyin savcım. Bakın sakın bu adamın böyle bir şartı var.
Akgün! Akgün!
Böyle olması gerekiyordu evladım.
Akgün ne oldu?
Ne oldu? Ne oluyor?
Akgün ne oldu?
Alo, savcı. Ben Selçuk Taşkın. Gereken neyse o yapılacak. Kızın sana sağ salim gelecek, merak etme.
Selçuk Taşkın bak beni dinle. Sen oraya gidip teslim olmayacaksın. Bu iş polisin işi. Sen oradan uzaklaşacaksın. Ben oraya ekipleri yığacağım. Bu işi bitireceğiz. Ne yapıyorsun orada?
Yok, polis olmaz, oğlan psikopat. Kıza bir zarar verir.
Selçuk Taşkın, sen ne olacağını sanıyorsun? Halil Sadi seni öldürecek.
Sıramız geldiyse kimse bunun önünde duramaz savcı. Sen oğlana babalık yaptın. Kızın benim kızım. Can da benim canım. Ha olur da geri dönemezsem oğlana babalık yapmaya devam et. Bir de gençlerin arasından çekil, sevgilerini yaşasınlar savcı. Hadi selametle, hakkını helal et.
Alo.
Ne oldu? Ha, ne diyor?
Kendisi gidecek. Selçuk Taşkın kendisi gidip kendi kendine teslim olacak. Çocuktan da kurtulmuş bir şekilde. Ya çıldıracağım ya. Ali bütün ekiplere haber ver. Demirciliköy yoluna yığsınlar. Kimi bulurlarsa özel harekat kim varsa hazırda kim varsa yığsınlar hepsini.
Emredersiniz savcım.
Sen?
Canan arabaya bin. Atla arabaya, sen geri dönüyorsun. Biz Ali ile devam edeceğiz.
Aa, ben geliyorum.
Nereye geliyorsun?
Geliyorum Selim.
Nereye geliyorsun? Ne olacağı belli değil Canan.
Ya geliyorum.
Çıldıracağım ya. Tamam Ali biz seni takip edeceğiz.
Ah be masumum. Eğer bir daha görüşemezsek çok sevildiğini bil. Bu günahkar babanı da muhabbetle hatırla.
Akgün'e gidiyorsun değil mi savcı? Akgün'e gidiyor al.
Yapma. Gökhan.
Korkma.
Gökhan bak lütfen yalvarıyorum sana yapma.
Bana güven. Sana bir şey yapmıyorum. Sen evine gidiyorsun. Merak etme. Sana bir şey olmayacak.
Evet. Beyler. Benim dediğimin dışına çıkmıyorsunuz. Ben ne diyorsam o oluyor. Benim dediğimin dışında bir kişi mermi sıkmıyor. Anlıyor musunuz?
Anladık Gökhan Bey.
Güzel. Hadi. Her yere dağılın.
Gel bakalım Cici Baba. Gel.
Baba! Baba ya! Kahretsin!
Akgün. Akgün oğlum iyi misin? Akgün iyi misin?
İyi misin?
Savcım on beş kilometre ileride sahilde.
Yağmur orada mı?
Orada.
Ali, telsizden yeri geç. Helikopter, sahil güvenlik kim varsa yığacaklar oraya, tamam?
Ya baba ya, ya baba ya!
Akgün siz Canan'la geri döneceksiniz. Bundan sonrası polisin işi bitti.
Yok hayır, hemen gidelim savcım. Ne, ne, ne binmesi, ne diyorsun sen? Onlar gelene kadar yetişemeyiz. Hemen gidelim ya, hemen gidelim hadi.
Gidelim hadi, Yağmur yalnız ya. hadi.
Hemen gidelim, hemen gidelim başkomiserim Allah aşkına.
Tamam, tamam, tamam.
Babama baksana bunlar, babamın şapkası, babamın montu.
Selim, hadi.
Beni bayıltıyor, üstüne gidiyor ya.
Bu kim ya?
Akgün!
Aa Soner.
Senin ne işin var lan burada?
Beyefendi beni paket etti çünkü. Ben de sen peşinden gidersin diye seni takip ettim. Hadi atla.
Çok iyi yaptın lan.
Hadi gel.
Hadi.
İyi tamam geç. Silahımız var mı Ali? Var var. Allah kahretsin ya.
Sizi takip ediyorum.
Yürü lan yürü.
Güzel. Geliyorlar.
Senin misafirlik bitti. Umarım güzel anılar bırakmışımdır sana. Birazdan ailenin yanına gidiyorsun. Merak etme.
Gökhan Şen!
Selçuk Taşkın!
Kızı bırak! Beni al!
Oğlum nerede?
Akgün gelmedi. Ben tek geldim. Lafı fazla uzatma. Yağmur'u bırak.
Yağmur, sevgilin seni ekmiş ya da numara yapıyor. Ya da Akgün izin vermedi buna. Bu kendi geldi. Oyun oynuyorlar bana.
Bana oyun oynuyorsan bunun sonunu biliyorsun. Bunu sana çok pis ödetiyorum. Yalnız değilim. Bunu bil.
Bana bak. Ben Selçuk Taşkın'ım. Buraya tek başıma geldim. Polis yok. Buraya geldiğimi kimse bilmiyor. Bırak kızı. Beni al.
Sana güvenmiyorum.
Çevre temiz, yalnız gelmiş.
Bana bak. Şimdi sana doğru geliyorum. Sen de bana doğru gel hadi.
Ellerini göster.
Kızı bırak. Beni al.
Ellerini göster. Sakin.
Kızı bırak. Beni al diyorum sana.
Benim dediğimi yap. O silahı yere at. Sakin.
Bana bak, kıza dokunma. Rahmetli annen bugünleri görmedi. Allah'ın sevgili kuluymuş.
Annem. Annem ha.
Bak sana son defa söylüyorum. Kızı bırak. Beni al.
Selçuk Taşkın, sana güvenmiyorum. Nereden biliyorum senin buraya geleceğini?
Sen Selçuk Taşkın'ı tanımıyorsun. Birincisi ben boş gezmem. İkincisi ağzımdan çıkan her laf kanundur. Değişmez.
Ben de Gökhan Şen. Ben dediğimi yaparım. Sen beni tanımıyorsun. Bence inat etme. O silahı at.
Kızı bırak. Beni al.
Seni alıyorum. Kızı veriyorum. Seni alıyorum. Ama ya bunu görüyorsam her şeyi berbat edersin. Bunu bil.
Yürü Yağmur.
Bakın. Bak Yağmur.
Korkma. Korkma, geçti artık. Sana bir şey yaptım mı? Tamam, keşke böyle tanışmasaydık güzel kızım. Şimdi bak. Anahtar arabanın üstünde. Şimdi arabaya bin. Arkana bakmadan buradan git. Hadi kızım.
Siz?
Sen beni merak etme. Ben başımın çaresine bakarım. Hadi. Hadi koş. Hadi koş, koş. Koş. Yağmur. Birbirinizi kollayın, olur mu?
Selçuk Taşkın, sakin.
Yağmur gitti. O silahı atıyorsun. Yere çöküyorsun. Çök! Selçuk. Seni tekrar görmek güzel. Ah, bu senin.
Hayır ya. Baba. Baba. Baba.
Yağmur.
Baba.
İyi misin? İyi misin?
Baba iyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi misin?
Yok bir şey Yağmur.
İyi misin?
Yağmur iyiyim de.
İyi misin? Ha?
Yağmur iyiyim de.
İyiyim tamam. İyiyim ben. Akgün baban, baban kurtardı beni.
Ha.
İş, Gökhan'a teslim oldu. Baban Gökhan'a teslim oldu Akgün.
Neredeler peki?
Oradalar. Giderken de oradalar, görürsünüz.
Gel buraya gel. Gel.
Dur dur dur. Bekle dur. bekle Tamam sen silah getir Ali.
Ekiplerin gelmesine on dakika var.
Tamam.
Çabuk silah getir.
on dakika olmaz, on dakika dayanamaz savcım.
Bir sakin ol Akgün, bekle bir bekle.
Tamam tamam aşkım tamam.
Ver silah ver. Ver ver.
Bana da bana da vermeniz lazım. Bana da vermeniz lazım.
İyi ver ona da ver. Bak ateş etmen gerekirse havaya ateş edeceksin, tamam mı?
Tamam anlaşıldı.
Siz burada kalın. Bir yere kıpırdamayın. Tamam sakın bir yere kıpırdamayın.
Selim dikkat et ne olur.
Tamam.
Anne.
Tamam bir şey olmayacak. Hı? Bir şey olmayacak aşkım. Bir şey olmayacak.